Gecenin önemine hitaben konuşmalarını yapmak üzere sahneye davet ediyorum.
Biz bunu on beş yıldır gerçekleştiriyoruz. Tabii Osmangazi Belediyesi olarak şehrimizin tarihine sahip çıkıyoruz. Birçok noktada yok olmuş, yıkılmış, yok olmaya yüz tutmuş eserleri bir bir ayağa kaldırdık, kaldırıyoruz. Şehrimizi kentsel dönüşümlerle, yeni planlamalarla yeniden ayağa kaldırıyoruz. Bunların yanında birçok işlerimiz var. Şehrimizi tanıtma noktasında yapmış olduğumuz işlerle Bursa dışına ulaşan işte bir panorama, Fetih Müzemiz iki bin on sekiz Kasım ayında açıldı. Bugüne kadar bir buçuk milyon ziyaretçi geldi. yüz otuz yedi farklı ülkeden. Fiziki çalışmalar kadar edebiyat, sanat, kültür çok daha önemli. Eğer kendi edebiyatımızı unutmuşsak, kendi kültürümüzü unutmuşsak, kendi sanatımız üzerine geleceğimizi inşa edemiyorsak o temel çürük olur. Edebiyat yarışmalarıyla Ahmet Hamdi Tanpınar yarışmasını yirmi bir yıldır gerçekleştiriyoruz ve uluslararası boyutta katılımcı geliyor buraya. Mevlana şiir yarışmaları, yine birçok kültürel etkinlikler. İşte bu akşamki sanatsal etkinliklerle de Saltanatın Adımları Kurtuluş Destanı diyor. Evet, Kurtuluş Destanı'nı sürekli hatırlamamız lazım. Bunu okuyarak hatırlarız, oynayarak hatırlarız. Ama bu millet sürekli Kurtuluş Destanı yazıyor, sürekli Kurtuluş mücadelesi veriyor. Bugün dahi bunu yapıyoruz. Tüm dünya bir olmuş, bizlerin birliğine, bütünlüğüne göz dikmiş. Ama elhamdülillah, yani Ukrayna-Rusya savaşı bile burası hedef alıyor. Ama çok şükür dimdik ayaktayız ve Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan dediği gibi Suriye'den, Kuzey Irak'tan zaten operasyonlar yapılıyor ve yine inşallah oradaki o fitne yuvasını, terörü, kim varsa onların arkasında yedi düvel, inşallah onları da temizleyeceğiz. Bu bayrak inmeyecek Allah'ın izniyle. Bu ezak dinmeyecek. Bu birliğimiz de dirliğimiz de olacak inşallah. Ve birliğimiz, dirliğimiz daim olsun. Bu düşünceyle bu akşam eğlenceniz bol olsun diye saygıyla selamlıyorum.
Benim ela gözlüm aman, gözünü de gönlüm ben açtım. Gözünü de gönlüm ben açtım.
Bir tarih Vizyonuyla, vizyonuyla çalışır gönül bayla.
Mustafa Dündar Başkan kucaklaşmış tüm halkıyla. Türkiye, Türkiye'nin gözdesi, Bursa'nın tam merkezi, hizmetleriyle hep önde. Osmangazi Belediye.
Gülay hocamızın da bugün doğum günü. Hayırlı, sağlıklı yaşlarınız olsun. Vedat hocamıza.
Şimdi uzun maratonlarda maraton başlamazdan yarım saat, bir saat önce maratoncular ısınırlar. Bir nevi yorulurlar. Tabii maraton bittikten sonra da aynı şekilde en az yarım saat, bir saat vücudun yerine gelmesi için hareket ederler. Şimdi bunların da bu yorgunluğun giderilmesi için ne yapmak lazım? Ne yapmak lazım? Bir söyleyin. Dinlenmesi lazım. Nasıl dinlenecek? Çiftetelli. Burada sahnede herkes beraber oynayacak. Ancak öyle dinler bunlar ve pastayı keselim, oynamaya başlayalım Vedat'cığım. Bir de böyle keselim.